Yarı oldu.
Kim yaptı onu?
Canan öğretmen.
Neden yaptı? Şımardın mı sen?
Evet.
Şımardın diye mi yaptı?
Evet.
Canın acıdı mı?
Evet.
Peki neresi acıdı tam göster bakalım bana böyle.
Elin işi.
Elinin içi. Ne yaptı buraya? Neyi soktu buraya?
Tırnak.
Tırnaklarını mı soktu oraya?
Evet.
Peki kanadı mı?
Evet.
Ne renk kanadı?
Kırmızı.
Ağladın mı sen?
Evet.
Peki buna bir bakalım. Şurada 12 milim. Şurada da diğer tırnağı olmak üzere. Burada da 6 milim, iki tane tırnağını çocuğumun eline geçirmiş. Kim geçirdiyse ben bilmiyorum. Gözümle görmedim. Kamera kayıtlarına bakacağız. Kuzey Canan öğretmenin yaptığını söylüyor. Dün annem fark etmiş Cuma günü. Bugün yaralar biraz kapandı. Şu anda cumartesi akşamındayız. Annemde kalmıştı dün Kuzey. Bu daha önce de buna benzer vukuatlar yaşandı. Artık devamı gelmesin diye doktor raporu aldık. Hani gerekli şikayetleri de şu anda